Ya çok derinden vuruyorsun ya. Öküz bu alacak ya.
Verin onları internete.
He.
İnternete verin.
Vermeyin, hayvanseverler gelir de ki bunlar verirler bizi mahkemeye.
Olur mu canım? Hayvanseverler ödül verecekler.
Yılmaz abi şey mi?
İnternete verin, internete.
Eziyet ediyorlar mallara.
Yılmaz abi. Efendim. Kuş gözü mü yapıyorsun? Ne diyorsun orada sen? Ne yapıyorsun?
Geri ayaklarını kuş gözü yap.
Çok sağlam.
Mehmet abi tosun senin mi?
Evet ya, ben nal vereceğim ona sen.
Yılmaz abi bak o Yılmaz abi.
Bunlar sen. Koşuyor
Bak niye ki aynı şeyde çıksın.
Boşaydın.
Lan nerede koşacak? Ne işte?
Bostanlar bostanları ya.
Bostanlara ihtiyaç yok. Onlar bir günde belleyip koyuyorlar açıkça.
Bostana öküz girdim de nereye süreceğim? Konduk var ya kapı.
Oo. Allah Allah ya, bunun tırnakları ne biçim ya?
Çok zenne zenne.
Ya baharda çakılmadı, bitti ya.
Kollarına bak.
Tırnakları bitti bu hayvan. Hayvan büyük hayvan idi. Bir de mallara mı çok yetti, ne ettiyse.
Ya gidip de iki saat şey diyorlar, nedir adı? Daha bir şeyle beraber şey koyuyor. Bak bu ne güzel.
Şeyde nerede Gümüşhane'nin bir yerinde daba var ama nerede var ya?
He,
He ya.
Baba mı gene?
He he. Ya mallara valla dikkat edin ha.
Yaşı vurdu.
Yaptırdı.
Sabah açık yaptınız mı?
Hı hı.
Üç defa yaptılar bu sene.
Şimdi gelecek güzün gene vuracak. Altı ay sonra bir de.
Ahmet.
He ya.
Şey neydi?
Altı ay sonra bir daha vuracaklar.
O baharda baba aşısı yap, şimdi sahan aşısı kaldı. O sahan aşısını yaptırmadan
Bu köyde hemen
Bu Kadir ablam gelin mallara vurulmaz.
He.
Millet dedik sabah aşı gelecek.
Ama deme, demedi, demedi, demedi.
Haberi olsa gider mi?
Demedi. Gitti lobi bir daha da gelmedi.
Yılmaz var ya acayip acayip şey, çok çabuk çakıyor ya.
Adam dedi ki ben dedi eğer taksiden getirirseniz gelirim.
Dedi ki Sabahattin Hoca.
Al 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 al.
Herif dedi ki getir beni.
Ya hani getir.
Tut.
Keşke o günü gelse geçen akşama da gelin. Niye ulan?
Al. Adem el, el tut bak çekiyor seni.
Abi işi var ya, abi yerden gelenleri öğrendim bak ben sana değil.
Ama öyle değil. Ha bu e, şey yapsa bu çok ekmek parayı alırdı bu kazanırdı bu mal çakmadan.
Ya bu her işten para alacak ama.
Canım bu yaşadığı kadar da yaşamayacak bu. O zaman bu işi kim yapacak?
Ya şimdi bu bu duvar işinde, Bu
Çalıcı olarak on milyar daire.
Tamam. Vallahi şey o tekkede
Bayram gitti daha
Hadi abla okulda dedi caminin önüne.
Ne?
Bayramda çakar değil mi?
Rezaletini diyor.
Maya maya vuruyor.
Nazar etti
Yılmaz Usta mayayı çakma. Etek.
Ha, koparacak oraya. Hadi yine dallas düştü ortalığa.
Nal bak, nal bak.
Mayı sen tutun atası yok onu diyeyim sana.
Yok yok.
Mayı vurdu.
Deli.
Ne çok deli şah yesin ha.
Gülüm var, dallas.
Vallahi.
O şeyde, o adamın adı neydi?
Ha. C. Ciğer, ciğer.
Ceylan,
Ciğer değil, kardeşi vardı bir tane.
Babi babi.
O, o pater takıyor.
Bana bak çekim yapıyor değil sen de yani.
Ciğer takıyor.
Ya
Ya da takayım canım.
Aç oldu, aç sabahtan beri.
Canım bir şey olmaz hadi.
Nasıl olmaz?
Varsa, gel bakayım kızım gel. Peki. Hep anne peki. Hey.
Aha, poz vermelerine bak. Bak, Allah'ın seversen bak oraya bak.
Bak bak bak.
Oraya bak. Oraya, oraya bak oraya.
Nerede diyeceğim?
Uşak çekiyor ne diyeyim? Allah ellerimde sallayayım.
Gözün dibine girmiyor.
O kimin şeyine çekiyor?
Yok Selim Selim. Selim.
Ha o fotoğraf makinesine çekiyor.
Selim.
Hı.
Verin bana.
Allah'ım bunlar büyük mü?
Bu büyük. Küçücü var sanırım.
Büyük. Küçükten çoğu ne var ya?
Düş, düşüyor.
Ne?
Hangi milleti?
Tut. Ver.
Gülhanım bu millet galiba seni orada yiyebilir ha.
Motor sana bak.
Peki ye.
Sen yine tedbirli ol da.
Bir şey yok ki. Gülhanım'ı korkutacaksınız da Lale, Lale kendini kurtardı bir şey dedi. Şimdi garibanım ne desin bu?
Abla Neslihan ablam mı? Benim mi? Ay,
Ya kolay gelsin niye demedin?
Ama o kızın Mevlüt dedesi çok kötü.
He?
Hem de akşam adım ki Mevlüt'ün yanında beş altı tane uşak Ali Beylere doğru gidiyor işte.
Vallahi billahi ha bu, ha bundan
Yok ya.
Allah.
bizim Fatih'in uşağı, bizim Fatih'inki biraz etme.
Dedim bunları çalarlar dedim.
Yani tüpte var
Yanaşma abi.
Yanaşma, yanaşma o
ya, zerre kadar fark yok. Görüyorum sana değil mi?
<laughs> Göresin de onda.
Birer daha
Yok gelsin de bak gelecek aynı ya. Hele tumbulluğu vesairesi konuşması.
Anlatama çıkma.
Çıktı ya.
Çıtı çıtı vur vur çıtı.
Çıtı çıtı ha.
Akşam babaannesine diyor ki dedem nerede?
Selim ver oğlanı göster. Selim, Selim.
Allah.
Dedeme diye ben kıyafet alacağım.
Çekim yapıyorum.
Düşecek abi suya.
Oğlanı gör de bu.
Kanala.
Bu işte kesti mi bu, bu o, o şey?
Yok canım.
Ne oldu ona?
Ya dişleri düzlendi ya.
Şey güzel. Ne?
Ne olacak?
Daha gitme.
Şey de güzel.
Ya.
Bana bile değil oldu.
Ben bilettim ama iyi kesmedim.
Gidere sen faydaları.
Yılmaz Aga bile de dedi ya.
Hanım nereden yol alsam diyor.
Bazen çok iyi
Özledim de geldim sizi görüyoruz.
Vallahi bazen çok iyi rastlıyor. Öteki şey zinciri bilettim meşede bir defa hoca bileti kesmedi. Ben aldım. Bir ke acayip kesti. Tamam. Dişler oldu dümdüz.
Allah.
Ne?
Ne oldu? Ne? Aha.
Buraya denk geldi.
Neye geldi orada? Ya taşa vurdu ya. Kaynıyor.
Üç tane işte.
Bir yere vurdu işte.
Kaç tane?
Hakikaten biraz tut fark etsek de nalların altını sürek yapıştı.
Ya zaten dört yüz dört tane arabaya yapıştıracaksın, çakmayacaksın. Kaldıracağız.
Biraz takılmamışlar. Şimdi da gitmedi kepeydi mi? Çoktan almamış.
Ya yere atma onu, hayvan koy oraya.
Burayı bir halletse.
Şimdi bak, şimdi bu videoyu Amerika'ya git, bilgisayarda imera diye yaz, karşına bu çıkacak.
Ulan şeyiyle çıkıyor ki imera yazdım be arkadaş. Gavurlar. Hora gidiyor İmera'da. Hele bir tane manastırda türkü söylüyor. Ya! Ulan ne de türkü söylüyor.
Vallahi papaz,
Ben dinlediniz mi onu?
Papaz geldi oraya, iki tane papaz. O bir tane baş papaz geldi. Bir tane, bir tane adam var kemençe çalıyor. O türkü söylüyor.
Onlar işte onlar.
Burası, Burası muştur yolu yokuştur. Vallahi de billahi doğrudan var ya. Ya sanatçı bok yemiş adam.
Ya geçen Fazlı Fazlı Usta'yla Yusuf bir lakırtı yaptılar.
Vay anasına ya.
Vay papağan defterini.
Ne bakın?
Şimdi manastıra hani ya bunlar geliyorlar. Papazlık yapmayalım, onlara namaz kıldırmaya adam arayla Yusuf dedi. Benim. <laughs> Fazlı deyip arkadaş.
Ben ne desem ki ne?
Papaz atadı şeydi ha bu sıvacıyı.
Ulan nasıl lakırtı ettiler.
Oha.
Az kaldırın ha burayı şey yapalım. Ha. Ortasından çık. Dur ben tutayım. Eee.
Evet.
Saya getirdik sırayı da bu da ha burada Kur'an'ı
Öküzün ayakları giydirildikten sonra şu anda kaldırılıyor.
Dur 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 suratını da ya.
Kaldırılıyor.
Canım.
Poğladı. Son anda poğladı pantolonu. Ha bunlar kimin?
Onlar benim onlar.
Senin. Senin şimdi ne kadar borcun oldu bana?
Sana iki geyim şey verin.
Tamam.
Yarım geyim de alacağım.
Çekiyor öküz.
Tamam.
Kimden yarım giyim alacaksın oğlum daha ya?
Tamam.